Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir tuzakla karşınızdayız. Göstermiştim galiba ya da göstermemiştim. Bu tuzak çok pis bir tuzak. İki yönlü. Bu tuzağı şimdi size anlatayım arkadaşlar. İlk başta böyle bir büyük bir eviniz, böyle bir ev yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan gidiyorsunuz. Geliyorsunuz. Buradan böyle delikler falan açıyorsunuz. İki yönlü düşecek bir şekilde. Ben onu bayağı zor ayarladım. Şimdi gösterecek vaktim bile yok yani. Şimdi şuraya da tuzakları yapın. Burada gördüğünüz gibi tuzağım var. İskelet nasıl olmuş lan burada? Neredesin? Ulan burası neresi ya? Ha, benim depo suyum. Buradan su geliyor. İskeletor, seni aşağı atarım. Buradan böyle dolduracağınız için burası 3 blok oluyor. Nasıl derseniz. Şimdi bunları buraya koyuyorsunuz. Bunu üste koyarken 3 blok oluyor. Bakın şöyle 1, şöyle 2, 3 kat oldu. Yosunları hep orada tutarsanız uzuyor. Başka bir yerlere kadar gidiyor. Buradan kum düşünce, dur meşale midir çakmak mıdır alayım elime, beni deli edecek bir şey gözükmüyor. Bir de sana eksikti. Yürü git. Burada 2 3 kum dolduruyor buraları böyle. 3 boşluk açtık. Buraları creeper'la dolduruyoruz tabi. Creeper patlıyor. Ölüyor. Tuzağımız öyle pis bir tuzak. Bu zombi de aralarında kaynasın. Bu zombiler kedilerden zaten korkak. Ulan creeper, sizi rüyamda görsem altıma yaparım. Ding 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 ding. Tamamdır. Sonra şurayı da zombilerle dolduralım. Az doldursanız da yeter zaten. Bunlar hepsi birbirini patlatıyor. Bunları buradan atsan da ölmüyor. Yaşıyor.
Ve buraya son olarak yosunluğumuzu koyuyoruz. Bunu anca Survivor'da deneyeceğim. Survivor'da gerçekçi. Gerçekçi olmasını istiyorum. Buraya yosunu tam buraya yosunu yanına koyalım koyalım. Koyalım. Aynen. Bu devreyi yaptıktan sonra bir gündüz olsun, bir şey gözükmüyor ya. Allah'ım, ben bile göremiyorum. Siz görüyorsunuz ama biraz güneş var. Dışarıda da. Lan yatağımdan pis ördek. Yumurtlayın, bana yumurta verin. Daha çok tavuk yaratayım size. Şimdi bir şey görünüyor. Buradan buraya tabela koyuyoruz düz bir şekilde. Böyle yaptıktan sonra tam yanına tıklayıp böyle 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 götürüyoruz. Buraya kadar geldi. Şuradakini de şuraya götürelim. Sonra şöyle yapacağız. Nasıl da şöyle. Şöyle bir şey yapıyorduk. Böyle. Bazen zor oluyor ya. Nasıl yapılıyordu ya? Hepsi kırıldı. Şunun şöyle yapsak. Yan yan gel ya. Neyse şunu tekrardan yapalım. Şöyle bir şeydi. Sonra ne yapıyorduk ya? Ha şöyle şöyle. Bunların burasını tıklaya tıklaya dolduruyorduk. Oraya doldurduk. Buradaki tutuyor onu. Sonra böyle böyle çekiyoruz. Böyle böyle böyle. Ding ding ding. Dolduralım. Doldur. Dunk. Dunk. Dolduralım. Dolduralım. Dolduralım, dolduralım, dolduralım. Aşağı dolduruyoruz. Dink, dink. Dink. Dolmadı gitti, dolma. Dolmadı gitti, dolma. Daha 5 dakika kısa olabilir bu. Sonra üstüne herhangi bir düşen kumdan falan kaplayın. Turuncu kumlar da var. Bilmiyorsanız göstereyim. İnanmıyorsanız da şöyle göstereyim. Bu düşmüyor. Yok şu şöyleymiş. Yok.
Şurada turuncu kum. Bir de bu var. Bu, bu, bu. Bak bu var. Bu var. Bu var. Renktaşlar işte. Bunlarla da kaplayabilirsiniz. Bakın bu da düşüyor. Şuraya yapayım bak. Bak diyorum. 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 Anladıysanız. Diyorum, diyorum, diyorum. Orası 3 kare, burayı da turuncu kumdan yapayım. Şekil olsun. Diyorum, diyorum, diyorum. Şekil şöyle olur. Arkadaşınız kanar yoksa şey yapar. Ay, buraları beyaz yapacağım. Ding, ding, ding. Bir de şöyle şekil yapayım. Ding, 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 ding. Zombileri de tuzağa düşürebilirsiniz. Yok. Hepsinin ortası olsun. Bu. Hem bundan iki tane olur. Hem hepsinde ikişer tane var işte. Ding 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 ding. Arkadaşınızı burada bekletebilirsiniz. Ya da kapınızın önünde zombi dayanıyorsa ve burada sürüsü bekliyorsa ding aşağı. Şimdi size göstereyim. Ama ilk başta bana yardımcı lazım. O yüzden ilk önce burayı kırayım. Şuradaki kumu kırınca olacak zaten. İlk önce buradan başlayayım. Şimdi survivor yapayım. Buradakini kıracağım. Sonra içeriden su koyup yapacağım. Bir su koymayla hepsi birden düşüyor. Ve siz bile çıkamıyorsunuz. Zombiler de orada düşüyor. Ama o tuzağı ben yaptığım zaman şey olacak. Ben buraya gelemeyeceğim. Bu sefer siz böyle göreceksiniz. Ben o yüzden burayı kıracağım. Sonra da içeriden yapacağım. Şimdi o bitle yapayım. Play. Ding. Survivor. Ding. Ding. Çok güzel. Evimize ay yumurtlamış, bak gördüm yumurtanı. Yumurta. Yumurta. Adamsın. Dışarıdan yumurta atacağım sana şimdi. Bekle. Çıkmadı. Neden daha yumurta vermiyorsunuz siz? Acıktım. Çık lan şuradan. Keserim. Bir tane et.
Kırdık yatağı. Ding ding. Şimdi tuzak. Çok pis. Ölürsek hakkınızı helal edin. Şunu kırayım da sonra oradan kırayım. İşte bu tabelada bu kum düşünce o düşecek. Aa, hayır hayır hayır, öldük. Ne diyor Steve? Onlar tarafından Creeper öldürmüş bilmem ne. Ha, bir tane Creeper, iki tane de Creeper yaşayabilmiş. Ne haberiniz? Diyorum. Diyorum. Kapattık. Şimdi tekrardan yapayım. Watch the play. Çok güzel creative. Creative, creative, creative. Creative. Şimdi gelelim tabelalarla kapatmaya. Biyum, biyum, biyum. Ben biraz bunu uzattım. Tabelalara işaret bıraktım böyle. Şimdi size içeriden tuzağı göstereyim. Bu Survivor'ı denemek istemem. Şimdi deneyeceğim. Diyorum. Hemen çıkalım. Geliyorum kanka, bekle, neredesin ya? Aa, Creeper'lar bam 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 patladı. Dın dın dın. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir daha çekmeyeceğim ben bunu.